İnşaat sektörüne yazılım geliştirmek gerçekten zor bir alan. Evet, yazılım geliştirmek zor değil. İnşaat sektörüne yazılım geliştirmek zor ama neden? Com'da tabii farklı ülkelerde de kullanıcılarımız oluyor. Genellikle Türk merkezli firmalar yurt dışında çok sayıda iş yapıyorlar ve süreçlerini Com Donatı ve Com Kaba Metrajla yürütüyorlar. Tabii burada bizlere geri dönüş oluyor. Diyor ki böyle bir paftamız var ve biz bu pafta üzerinden sonuç alırken iki aşamada, üç aşamada gidiyoruz diyorlar. Biz hızlıca bir araya geliyoruz, paftaya bakıyoruz, özelliğe bakıyoruz ve özelliği Com'un içerisine ekliyoruz. Sonra aynı ülkede iş yapan diğer kullanıcılarımızın da bütün süreçleri çözülmüş oluyor. Bakın, farklı standartlarda yapılar yapıyor olabilirler. Ama biz bir özellik eklediğimiz zaman artık onların işi çözülmüş oluyor. Ancak Türkiye'de bu bu şekilde geçerli olmuyor. Türkiye'de bir özellik eklediğimiz zaman doğrudan o firmanın işini çözmüş oluyoruz. Onun dışında aynı yapı tipinde başka bir proje geldiği zaman ayrıca bir özellik geliştirmemiz gerekiyor ki 15 yıldır zaten bu tarz güncellemeler yapıyoruz. Evet, bugün çok rahat konuşuyoruz ama bugün çok rahat konuşmamızın nedeni 15 yıldır yaptığımız pek çok güncelleme, karşımıza gelen pek çok farklı standart. Bu nedenle Türkiye'de inşaat sektörüne yazılım geliştirmek çok zor diyoruz. Ama evet, geliştirdikten sonra da çok nitelikli bir kitleyle çalışma imkanımız oluyor.